Evet arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün efsane videoyla karşınızdayım.
Matkap ucuyor.
Bugün Evet arkadaşlar, YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün efsane bir videoyla karşınızdayım. Bugün kendimize start motoru yapacağız. Motor toplama part serimiz kaç inanın bilmiyorum. Gördüğünüz gibi parçalar şöyle gel kardeşim göster. Motor paramparça bir halde, poşetin içinden oradan buradan bulup alacağız. Ee, motorcu bir abimizin motoru bu. Almış. Bana dedi topla kendi start motoru yap. Ben de öyle şimdi bir kaba taslak toplayacağım. Ön kaldırma falan deneyeceğim. O zaman başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, samanlıkta iğne arıyoruz şu an. Motorun, evet buldum. Ön kilometre, önce ön tekerden başlayacağım. Gördüğünüz gibi şöyle parçanı buldum. Motor bin bin parça. Bir bin parça mı ne? Neyse bunlar işte. Arkadaş kapıyı biraz daha açsaydı. Azat gel motorun önünü kaldır.
Matkap. <laughs> Matkap zamanına koyayım.
Gel gel.
Matkapın ucu yok amına koyayım.
Motorun önünü kaldır.
Ortaya kadar niye indirdin ki amına koyayım?
Ya kendine indi ya.
Kendim indi ona sonra.
Evet. Ben arkadaşlar Azat Akkaş seksi kaslarıyla. Hadi lan. Ne olacak? Oğlum start motoru yapacağız. Daha ön kaldıracağız.
Ya böyle start motorun amına koyayım.
Dur. Gel yaklaş şöyle.
O balata neden açık değil kardeşim?
Çünkü biri o frene basmış anasını satayım. Dur.
Balatayı açsana oğlum, atlamasın.
Arkadaşlar biz balatayı açıp videoyu hemen başlatıyoruz. Evet arkadaşlar bu, tamam bu tarafındaki şey geliyor ya.
Oğlum dur dur. İbre nerede?
İbre bu tarafta yanımda.
Tamam hadi.
Bak. Bekle. Gel kanka yakından çek şöyle görsünler ne çilelerle uğraşıyoruz. Dur.
Tamam tamam onu tut.
Evet şimdi diğer tarafına hemen bu ibre telini takıyoruz. İbre teli muhabbeti. Motor toplamak çok zor. Tamam.
Senin motor değil mi lan bu Serkan?
Yok. Ama güzel ötüyor. Bir bakıyoruz benim motor çıkıyor. Dur.
Serkan bunun direksiyon ya da kirlen yanında amına koyayım.
Oğlum üstüm kirlendi. Beyaz üstte de motor tamir eden ben. Arkadaşlar yine motor tamir etmek hiç aklımda yoktu. Şans eseri oldu. Usta dedi gel bunu topla. Kanka şunu düz tut da ben şunu takayım ya. Usta dedi gel topla kendine video çıkar. Hem de start motorumuz olsun dedi bir tane. Ben de dayanamadım. Hem konuşuyorum hem motor. Tamamdır.
Bu çocuk bu işi yapıyor.
Oh. Önü taktık şimdilik arkadaşlar. Arka geçiyoruz. O zaman devam.
Direksiyonu kilitle ha bak. Görüyor musun?
Şeyle.
Ben şu matkabı gidip geri
Tamam kanka. Videoyu kapat. Evet arkadaşlar ön tekeri de taktık. Şimdi kaldı arka maşamız, zincir, lastik. Oo, yani baştan sona. Burada da Y Z F yüz yirmi beş R'larımız var. Tanıtım videoları da gelecek. C B R'la kapıştırma falan da yapacağız. Yaklaş kaç bir takalım. Şu şeyden de kurtulalım. Start motoruna devam.
Motor bin bir parça ayırmışlar. Kanka delik delik buluyor mu?
Bakayım. Biraz daha kaldır.
Tamam mı?
Yok. Ha şimdi bu biraz aşağı. Biraz aşağı aşağı aşağı. Tamam. Buldu.
Evet arkadaşlar, arka maşamız da tamam. Şimdi lastiğimiz, dişlimiz falan takıp devam. Evet arkadaşlar, egzozumuzu da aldık. Granajları takmayacağız. Şu an egzozu takıp motorun yağını koyacağız. Sonra bir benzin şişeler doldurup. Gel kardeşim şöyle. Arka tarafını topladım gördüğünüz gibi. Gergileri olsun. Ee, arka fren iptal. Frenimiz yok şu anlık. Zinciri olsun. Zincir falan topladım. Dön şöyle. Tek amortisör yaptık şu anlık. Diğer amortisör tarafı kalmış. Şimdi egzozu takacağım. Motorun içine yağ, yağ da koyduktan sonra bir hemen test. Bakalım nasıl, güçlü mü motoru, canavar mı, motor bozuk mu, daha onu da bilmiyoruz. O zaman egzozu takmaya devam. Kapat. Evet arkadaşlar, egzozumuzu taktık. Gel kardeşim şuraya yaklaş. Öyle olmuyor yani bu işler. Burada video çekiyoruz. Yani neyse arkadaşlar, egzozu taktık. Janti oldu. Egzozumuzu gördüğünüz gibi. Şimdi yağını koyuyoruz. Şişeden bir benzin koyup test. Önce motor çalıştırmayı deneyeceğiz. Büyük ihtimal çalışacak motor. Çalışacak gibi şüphem yok. Ondan sonra bir test sürüşüne çıkacağız. O zaman yağı koymaya devam. Ondan sonra da motor çalıştırmayı da çekelim. Bir de video sürerken bir de video kapanışı devam. Evet arkadaşlar, bir motor toplama serüveninin daha sonuna geldik. Motorumuzu yanlış anlaşılmasın, limonatayla çalışıyoruz. Yaklaş kardeşim. Yani gördüğünüz gibi gel. Şimdi, şimdi ne yapıyor muyuz? sıfır bir Adana izleyenler varsa bilirler. Yes on the boys. Devam.
Evet arkadaşlar, motoru baştan sona kadar topladığım videosunu da çektim. Hiç üstüm kirlenmemişti, beyazdı fark ettiyseniz. Ama şu anki son halim. İçler acısı, gariban yüzü gülür mü be amına? Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna, beğenmezseniz dislike tuşuna basarak kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Başka bir motor toplama serüveninde görüşmek üzere.